Nerede lan mısın?
O da geliyor otele çıktı, odaya çıktı.
Aa, merhabalar size de.
Ha merhabalar, ben Yaprak.
Tanıştırım sizi, tanışın.
Oğlum ben Yaprak Hanım merhabalar. Kahraman ben, memnun oldum.
Kahraman mı?
Kahraman ben. <laughs>
Kahraman, kahraman.
Ha canım
Hanımefendi kimdir?
Ha bizim akrabadır.
Benim dilim yoktur oğlum, bana sormuyorsun hanımefendi kimdir?
Ya
Hayır, hayır belki
Ha, kadınlar ezilmeye böyle mahkumdur ne?
Öyle değil hanımefendi, çok özür diliyorum. O anlamda söylemedim. Ben hemen geliyorum. Bir üstümdekileri boşaltayım, geliyorum hemen.
Beni gördü yine bak boşaltacak, gördün. Ha böyle oluyor işte, ben diyorum senelerdir böyle. Azdırdı. <laughs>
O başka bir şey boşaltıyor. Şey boşaltmıyor. Havak boşaltmıyor. Havak yani spermi yani ya.
Bir daha bana panik atmaya çalışırsan belanı sikerim, haberin olsun.
Tamam tamam.
Hanımefendi kusura bakmayın, yanlış tanıştık sizinle. O anlamda ben sormadım Muhsin abiye. Şey anlamında hani böyle tanıdıksa böyle o anlamda konuşayım Ya bir siktir o git lan şuradan.
Ay ne bağırıyorsun be, sessiz ol biraz.
Yapma Yapma oğlum.
Kahpe.
Ya ablacım hadi git sahibini bul, yürü git ya hadi.
Ya var ya.
Sakin olun, sakin, sakin olun.
Muhsin abi bir saatliğine kiralayayım mı şunu 50 dolara sana?
Bremen üstüne para versin.
Doğru diyorsun.
Bak kadının işiyle dalga geçmeyin ha.
Hanımefendi kusura bakmayın.
O da onu bellemiş, sen ne iş yapıyorsun?
Ben vallahi emekçiyim hanımefendi yani.
Kahraman, Elimizdeki malları çıkaracağım.
Efendim Muhsin abi. Hangi malları?
Vay burnunu kırdın düştün de.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
Ha sen bir de oradan koş, ben nasıl kırıyorum bu burnunu o. Diyorum şuradan yavaş yürüyün ha.
Hele burnuna bakın burnuna.
Ya şurada zaten biz burada bir tane bank düşmüş, bir tane bank düşmüş.
Bir dur burnuna bakın.
Görüyorsun kahraman.
Hanımefendi siz housekeeping misiniz?
Ne miyim?
Yok.
Housekeeping. Yani buralardan geçenlere falan karışıyorsunuz ya. Ya ne orospusu? Neydi isim sizin?
Yaprak.
Tövbe.
He Yaprak Hanım, o anlamda demedim yani. Şey hani siz dediniz ya bir daha koşma buradan böyle diye. Ben de sizi otel görevlisi sandım yani.
La yok oğlum, şuradan fayans yer düşüyorlar, burnunu kıracak adam, onu düşündüğümden dedim.
Senin oğlum hanımefendi senin için diyor yani. Sizin isim neydi beyefendi?
Benim isim Veli. Veli Keser ben.
Memnun oldum Veli Keser Bey, kahraman ben de.
Kahraman Bey, ben de memnun oldum.
Ha bir daha buradan koşarsanız velinizi çağıracağım. <laughs>
Ablacığım senin ismin neydi?
Yapraktı. Etkileşim alamadım az önceki espriden.
Yaprak Hanım. Ha, duyamadım da.
Aleykümselam.
Birisi şurada bir tane bankı düşürmüş. Affedersiniz ama.
Takıldım düşüyordum. Mına kodumun bankı ya.
Şu bankı var ya. Amına Kafa yardım iki defa ya.
Ha bu bankı kim oynadı?
Baksanız yolu kesmiş şerefsiz.
Baba.